Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ho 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 ho. Merry. Biz yılbaşını kutlamıyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir kitaplık var. God damn. Çok aşırı iyi. Of, çok gerçekçi, aşırı gerçekçi bir koltuk, masa, televizyon. Bu ne? Hadi bakalım, bu kapı açık. Açık bulduğun kapıya tıklayıp girersin. Ama giremiyoruz. Neden? Bilmiyorum. Kaplumbağa deden kapıyı kilitlemişler. Ateş yerinin oraya stockinglerini as. Oo. Oo, şimdi ne olacak? Kurabiye koy diyor. Kurabiye nereye koyulacak? Kurabiyeleri tabağa koy diyor. Tabaklar nerede abi? Burada mı tabak? Tabak burada olur. Aynen öyle. Işıkları, şimdi ışıkları açmamızı istiyor. Okay. Okay, I gotta locked in. Işıklar nerede kanka? Işıklar yok. Oh my god. Bunlar ışık olması lazım. Değilmiş. Ay! O Noel Baba için tuzak yerleştir diyor. Niye? Lan ben Noel Baba'ya niye tuzak kuruyorum? Oturma odasına git. Arkadaşlar, Noel Baba'ya tuzak kuruyoruz biz. Evet bakalım Noel Baba düşecek mi? Oh, oh, oh. Evet, gece oldu. Oo, ne oldu? Şu an biz Noel Baba mıyız? Anlamadım. Şu an biz Noel Baba mıyız? Oh, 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 oh. Kurabiyeleri yemeye geliyorum çocuk. Ne oluyor? Aa, tamam tamam, özür dilerim. Yedim, kurabiyeleri yedim. Şimdi çocuğu uyandırmadan hikaye, hediye koymamızı istiyor. Oğlum tamam, koydum. Şimdi ne diyor? Fill stocking. Çorapları doldur diyor buradaki. Doldurdum. Tamam. İkinci ev. Başardık arkadaşlar. Yes. Yes arkadaşlar, başardık. Oh my god diyor. Aynı işleri mi yapacağız? Bu. Oo, burada tabak yok. Where is the tabak? Orada kabak. Oy, kesin buradadır tabak. Bak ne dedim. Tamam, bunu da yaptık. Ağacın ışıklarını yakalım. Yakalım. Hep aynı şeyler baba. Tuzak yerleştir. Bir buraya, iki buraya, üç de buraya. Salak değilsek biz buraya takılmayız. Tamam, üç tane tuzak var. Oo, bu sefer dört tane. Biz oğlum Santa'ya biz kendimize niye tuzak kuruyoruz? Biz şizofren miyiz? On God man. Bedroom. Biz hem hediye koyuyoruz hem de Santa'yı oynuyoruz. Yani kendi kendimize yapıyoruz ne yapıyorsak. Evet, ikinci ev. Mükemmel olacak. Woo! Hediye. Çocuklara hediye dağıtacağım. Benim şey yok mu ya? Cookie'ler burada masanın üstünde değildi. Şuradaydı masanın üstünde. Önüne dikkatli bak.
Bir dakika. Masa neredeydi? Masa burada. Oraya gitmenin başka bir yolu yok mu? Var. Var işte. Beyin bedava arkadaşlar. Kurabiyeyi yedim. Ağaç burada. Ağaca buradan gidebiliyor muyuz? Evet. Çok zekiyim. Aşırı zekiyim. Bunu koydum. Şimdi çorapları dolduracağım. Çoraplar ne taraftaydı? Çocuk. Çocuk uyanmadan hediyelerini hemen koymam lazım. Boom! Yes! Beni kimse yakalayamaz. Ben dünyanın en iyi Santa Claus'uyum. <laughs> 3. Üçüncü son gün galiba. Tamam, aynı olaylar. Tamamdır. Çorap koy. Kurabiye koy. Işığı yak. Bir tuzak. İki tuzak. Üç tuzak. Dört tuzak. Yatma odası ne tarafta burada? Oğlum bütün evler birbirinin aynısı. Niye herkes aynı renge boyamış? Acaba herkes renk Ay bismillah, şundan korktum. Oh my god man arkadaşlar, gördünüz mü? Ondan korktum. Ama bu sefer biraz daha zorlu oldu ha arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir korku oyunu olacak onu merak ediyorum şu anda. Tamam. Bugün galiba 3. gün. Evet arkadaşlar, bugün olaylar başımıza gelecek işte. Öncelikle cookie'leri yememizi istiyorlar ama yere bakarak gitmemiz lazım. Bu ne? Bu çocuğun bilgisayarı. Bakalım ne oynuyor? Terbiyesiz seni, Roblox oynuyorsun he, VPN açık. Ha? Oğlum yasak yasak. Kurabiye burada. Oh, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ses yapmadım. Ses yapmadım. Yedim. Çok ses yaptım. Ben çok ses yaptım. Oo, ben oraya nasıl geçeceğim? Ben oraya nasıl geçeceğim? Aa, öldüm. GG. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Yapma, ben oraya nasıl geçeceğim? Oh my god man. Ne oluyor? Polisler geliyor. Polisler peşimde. Polisler peşimde. Wow, wow. Ya ben katil miymişim? Arkadaşlar ben katilmişim. Öldüm mü? Ya of, ben işimi tamamlamak istiyordum ya. Bitti mi peki? Bitmiş arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim.